Nisan ayı hiç beklemediğimiz kadar hareketli geçiyor. Bu ay o kadar fazla oyun oynadım ki oynadığım oyunların hiçbirine video yapmaya vaktim olmadı. The Last of Us Part iki P C'ye geldi, South of Midnight çıktı, Bethesda hiç beklemediğimiz bir anda şak diye Oblivion Remastered'ı çıkardı. Ama bu ayın benim için en büyük sürprizi bu oyun. Clair Obscur Expedition otuz üçün ilk fragmanını izlediğimde oyun dikkatimi çekmişti ama böyle yılın en iyilerinden biri olacağını falan düşünmüyordum. Ama belki de yılın en iyi oyunlarından birini değil, son on yılın en iyi oyunlarından birini oynuyoruz şu anda. Oyunu bitirdikten sonra şöyle uzun uzun bir inceleme videosu yapacağım ama bunu Dost abinin oynadığım videoları gibi düşünebilirsiniz. Bu ay neler oynadım onları konuşacağız. Menümüzde bir P C portu, bir remaster, bir de bir yılın oyunu adayı, bana göre yılın oyunu var. Expedition otuz üç parti tabanlı bir rol yapma oyunu. Oyunun ana ilham kaynağı hiç şüphesiz Persona oyunları. Arayüz tasarımlarından kamera kullanımlarına kadar oyundaki Persona kokusunu almamak mümkün değil. Dolayısıyla evet, oyun aynı zamanda sıra tabanlı bir dövüş sistemine de sahip. Durun gitmeyin, biliyorum ülkemiz oyuncuları için sıra tabanlı dövüş sistemi oyunlardan bir kaçma sebebi. Biz öyle sırayla dövüşmeyi falan pek sevmeyiz. Batılı oyuncuların çoğunluğu gibi vura vura gitmeyi, düşmanları çatır çatır kesip biçmeyi, hiç olmazsa reflekslerimizi test eden bosslarla kapışmayı severiz. Expedition otuz üç sıra tabanlı dövüş sistemini sevmeyen insanlara bu türü sevdirmeye gelmiş. Peki bunu nasıl yapıyor derseniz bunun birkaç tane sebebi var ama birincisi bence sıra tabanlı dövüş sisteminin içerisine parry gibi, dodge gibi mekanikleri entegre edebilmiş olması. Dövüş sistemini uzun uzun konuşacağız ama bundan önce dur kardeşim nereye geldik bir saniye dememeniz adına oyunu şöyle kısaca bir anlatayım. Clair Obscur Expedition otuz üç bin sekiz yüzlü yılların sonunun Fransız estetiğini barındıran fantastik bir evrende geçiyor. Bu evrende kırılma denen bir olay yaşanmış ve bulunduğumuz Lumiere adlı Fransız kasabası ana karasından kopmuş, ayrılmış durumda. Ana karada devasa bir monolit var, böyle kocaman bir kaya var ve üstünde bir sayı yazıyor. Bu sayıyı yazan kişi tanrısal bir figür gibi resmedilen ressam ablamız, Paintress diye geçiyor oyunda. Kendisi monolitin üzerine bir sayı yazıyor ve o yaştaki herkes gomaj denen gün geldiğinde böyle eriyip yok oluyor. Ressam da yine aynı gün monolite yeni sayıyı yazıyor. Lumiere'deki insanlar her yıl yeni bir keşif birimi yolluyor anakaraya. Bu döngüyü kırmaya çalışıyorlar. Biz de yüzden geriye doğru sayan bu döngünün içerisinde otuz üç numaralı keşif birimindeyiz. Oyunun böyle insanın içine dokunan bir prolog kısmı var. Bu prologun ardından bizi keşfedilmeyi bekleyen anakaranın ortasına bırakıyor. Ressamı durdurmak için yolculuğumuza başlıyoruz. Bu giriş kısmının son sahnesine kadar oyuna dair öyle yüksek bir beklentim yoktu ama oyunun title sinematiği girdikten sonra şöyle sandalyede bir doğruldum. Dedim ki bir saniye, özel bir şey oynuyorum galiba. Oyunun dikkat çekici bir sanat tasarımı olduğunu söylemek lazım. Görsel açıdan karakterler, çevre dizaynı, manzaralar her biri çok güzel görünüyor. İlham aldığı J R P G'lerin aksine doldurma diyalog sayısı da bayağı az yani öyle boş boş muhabbet dinlemiyorsunuz. Genelde hikayenin bir yerine dokunan şeyler duyuyorsunuz her yerden.
Hikaye yazarlığı ve diyalog yazarlığı son dönem oyunlarında görmediğim kadar etkileyici. Ayrıca Nier Automata'dan bu yana gördüğüm en iyi soundtrack listesine sahip oyun. Her farklı mekanda o mekanın ruhunu hissettiren, akılda kalan melodiler duyuyorsunuz. Eminim oynayan herkesin aklında en azından oyundan üç dört tane farklı müzik kalacaktır. Oyun Atlus oyunlarından ciddi ilham alıyor demiştik. Zaten geliştiriciler de bunu kesinlikle reddetmiyor. Oyunun temel yapısındaki o Persona izini görmemek mümkün değil. Persona oynayan herkes oyuna girdiğinde ha bir saniye der yani. Ben şahsen Persona oyunlarını seven bir insanım. Ama eğer Persona oyunlarını deneyip sevmediyseniz bu oyunu sevmediğiniz şeyleri çıkarıp sevdiğiniz şeylerle değiştirmeye çalışan bir oyun ve bence bunu çok iyi yapmış. Yani bir batı oyunuyla bir J R P G'yi bir araya getirip bu kadar iyi bir füzyon çıkarması beni çok şaşırttı. Mesela J R P G oyunlarından bir tempo beklentimiz yoktur genelde ama batılı oyuncuların ciddi bir kısmında bir tempo beklentisi var oyunlardan. Bu oyun bu beklentiyi çok iyi karşılıyor. Bir J R P G'de göremeyeceğiniz kadar alabildiğine akıcı bir gameplay sunuyor. Karakterler hızlı hareket ediyor, filler diyalogların sayısı az, oyun dünyada sağa sola giderken size platforming bile yaptırıyor. Dövüş sisteminde klasik sıra tabanlı dövüşe parry ve dodge mekanikleri entegre edilmiş ve önceden söyleseniz yok canım olur mu öyle şey hiç yakışmaz diyeceğim bu şey bu oyunda çok iyi olmuş lan. Yani dövüş sekanslarına böyle şahane bir tempo katmış. Oyunun en vurucu, en fark yaratan kısmı kesinlikle dövüş sistemindeki bu dokunuş ama oyunun tek kusuru da aynı zamanda burada. Şimdi Souls oyuncuları çıkıp ya kardeşim abartma biz geçtik o işleri diyebilir ama bu oyunda parry yapmak gerçekten çok zor. Hatta böyle Sekiro zorluğunda falan. Yani bu bir tasarım tercihi ama bana sorarsanız parry aralığı kırık bu oyunun. Yani düşmanın saldırısı değmeden hemen önce o milisaniyede basmanız lazım ki kafanıza yumruğu yemeyin ki bu çok zorluyor insanı. Bu yüzden birçok boss'tan tek yemişliğim var oyunda ama dodge biraz daha hataları affediyor. Yani dodge'u biraz daha erken atsanız bile saldırılardan kaçabiliyorsunuz. Ama birçoğunuz gibi ben de ya yapamıyorum kardeşim, o parry varken dodge'a basamıyorum maalesef. Onu böyle counterlamam lazım, yani sektirmem lazım karşı tarafa. Bu yüzden bazı bosslarda böyle beşer onar kez tekrar tekrar ölmüşlüğüm oldu. Parry ve dodge'la beraber kullandığınız skill'lerde düşmanlara daha fazla hasar vermenizi sağlayan quick time eventler de bulunuyor. Hem savunma hem saldırı anlarında oyun sürekli sizi bir şekilde tetikte tutmaya çalışıyor. Bazen savunmayla saldırının bir araya geldiği quick time eventler de oluyor. Yani önce zıplıyorsunuz, sonra counter vuruyorsunuz falan. Böyle sürekli bir tempo ve tetikte kalma hali var oyunda. Bu tarz sıra tabanlı dövüş içeren oyunları oynadıysanız bilirsiniz. Genelde bu oyunlarda farklı zaafları olan düşmanlar olur. Bazı şeylere daha dirençli olan düşmanlar olur. Bu mantık bu oyunda da var. Farklı elemental hasarlar var. Bu hasarlar bazı düşmanlara daha fazla işliyor, bazılarına işlemiyor. Aynı zamanda vücudunda belli zayıf noktaları olan düşmanlar da var. Bu zayıf noktaları değerlendirmek için menzilli saldırılarınızı kullanabiliyorsunuz. Sol tetik tuşuyla silahı doğrultup zayıf noktaya bazen bir kez, bazen birkaç kez ateş ediyorsunuz. Bazı düşmanlar zaaflarına hasar verdiğinizde yanındaki arkadaşlarına da hasar verebiliyor. Bazılarının kafası patlıyor, bazılarının kolları, bacakları kopabiliyor. Farklı elementlere ait güçleri karakterlerinizin skill ağaçlarından ediniyorsunuz. Hem karakterin kendi yetenekleriyle kombolar yapabiliyorsunuz, hem de farklı karakterlerin saldırılarını birleştirerek çok yüksek hasarlı kombolar ortaya çıkarabiliyorsunuz. Bu alandaki derinliği de oyunun bence gayet tatmin edici.
Expedition otuz üç sıra tabanlı dövüş içeren bir oyundan beklemediğim kadar yüksek bir tempo sundu bana. Bol bol quick time event var, hikayesi inanılmaz akıcı. Gameplay insanı sürekli diken üstünde tutuyor ve sürekli bir adım daha gitmek istiyorsunuz. Yani gideyim şu mobları da döveyim, şuraya da bakayım, bakayım şurada ne varmış falan diye diye bir bakıyorsunuz saatler geçmiş. Benim için gerçekten bu yıl oynadığım en sürükleyici oyun ve en doğal yılın oyunu adayı. Yani eğer G T A altı çıkmazsa benim safım şimdiden belli. Tabi umarım daha iyi oyunlar çıkar. Umarım beni daha çok heyecanlandıran oyunlar çıkar. Ama şu an kafamı kaldıramıyorum, öyle söyleyeyim. Oyun Game Pass'te var bu arada. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yani sıra tabanlı dövüşü görüp kaçmayın. Kesinlikle bu oyunda size de kendini sevdirecek şeyler vardır diye düşünüyorum. En azından Game Pass üzerinden şöyle bir saat iki saat deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Expedition otuz üç dışında bu ay en fazla vakit geçirdiğim oyun The Last of Us Part ikinin P C sürümü oldu. Ama Last of Us'a geçmeden önce videomuzun sponsoru Wraith Esports'un bu tatlı görünümlü gamepad'inden biraz bahsetmek istiyorum. BigBig Won Blitz iki gerçekten Expedition otuz üçte farkını ortaya koyan bir gamepad oldu. Yaygın olarak kullanılan kontrolcülere kıyasla çok düşük bir gecikme süresi sunuyor. iki bin hertz'lik bir yoklama değeri var ve bunu hem kablolu hem de kablosuz olarak sunabildiği için rakiplerinin bu alanda birkaç adım önünde konumlanan bir gamepad kendisi. Bu yüzden hem online rekabetçi oyunlarda hem de Expedition otuz üç gibi ani tepkiler vermeniz gereken, atıyorum parry yapmanız gereken oyunlarda farkı kesinlikle ortaya çıkıyor. Ben bu tarz şeylere çok kıymet veren bir insan değilim ama hani gamepad'in oradaki hassaslığını gerçekten oyunu oynarken hissedebildim yani doğrudan. Bu yüzden rahatlıkla tavsiye edebileceğim bir gamepad. Ayrıca üzerinde birçok makro tuşu var. Ayrıca içerisinde bin hertz'lik bir jiroskop da var. Hareket sensörü isteyen oyunlarda DualSense ve Xbox kontrolcülerinin yerine de çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Eğer bu gamepad ilginizi çektiyse açıklama kısmında bir link bıraktım. O link üzerinden çok ufak bir indirimle birlikte alıcı gözle bir de siz kendiniz inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim The Last of Us'a. Last of Us oyunları benim için hep izlediğim oyunlar oldular. İlk Last of Us'ı kuzenimin PlayStation üçünde oynamıştım. Daha doğrusu oynamıştım derken biraz o oynuyordu, biraz ben oynuyordum. Böyle sülalece adamın arkasına toplanıp The Last of Us'ı izliyorduk. Hani bugün diyorlar ya abi yürüme simülasyonu Last of Us bir falan, abi hikaye bu laflar. Bunları geçin. iki bin on üçte oyunu ilk gördüğümüzde kelime anlamıyla ağzımız açık kalmıştı. O kadar inanılmaz bir şeydi bizim için. Yıllar sonra The Last of Us Part iki çıktı. Onu da arkadaşımın PlayStation'ında oynadık. Biraz o oynadı, biraz ben oynadım ama çoğunlukla o oynadı, ben izledim. Yani bir türlü bir Last of Us oyununu tek başıma oturup bitirmek nasip olmadı. PlayStation beşi aldıktan sonra oyunu da alıp hevesle başına oturdum ama bütün hikayeyi bildikten sonra maalesef o ilk heyecanla oynamak mümkün olmuyor. Bu yüzden oyunu tek başıma oynayıp bitirmek için P C sürümünü bekledim. Hani en azından dört K altmış F P S oynayayım, yüksek ayarlarda oynayayım falan, yani bir farklı bir şey olsun diye bekledim. İyi ki de beklemişim. Full ayarlarda dört K çözünürlükte falan oyun teknik açıdan gerçekten inanılmaz görünüyor. Hayran kalmamak elde değil. Birincisi bu kadar hızdan bir Kaybetmeden bu kadar akıcı animasyonlara sahip bir oyun gerçekten akıl işi değil. Günümüzde bunun bir örneğini daha görmedim bu arada. Eğer biliyorsanız öyle bir oyun yazın. Bakalım beraber. Biliyorum The Last of Us Part iki çok tartışılan bir oyun. Bazıları çöp diyor, bazıları başyapıt diyor. Ya bence bu oyun maalesef Neil Druckmann'ın belli başlı hikaye tercihlerinin gölgesinde kalmış bir oyun. Çok ama çok kaliteli bir aksiyon macera oyunu ama işte bazı şeyler insanın içine maalesef sinmiyor. Benim de içime sinmiyor. Tepkilerin sebebini anlayabiliyorum ama açık söyleyeyim abartı buluyorum. Yani hikayedeki bir iki sahne dışında geri kalan her şey inanılmaz iyiyken onlar yüzünden oyuna çöp demek, kötü demek falan bana çok anlamsız geliyor. Ki ben de herhangi bir eserin film olur, oyun olur fark etmez gözüme sokarcasına bir mesaj vermesinden hoşlanmam. Yani bana ders veriyormuş gibi bazı mesajlar içeren şeylerden hoşlanmam. Hele ki oyunun bizi son ana kadar yaptığımız için ödüllendirdiği, teşvik ettiği birçok şey bu mesajla ters düşüyorsa daha da çok sinir olurum. Ama ben yine de The Last of Us Part ikiyi sevmeden duramıyorum. Yani on dakikası için maalesef tamamını kötü diyemiyorum. Ya ilk oyundaki kadar büyülü hissettirmiyor ama inanılmaz bir atmosferi var. İlk oyunda da bir şeyleri ilk defa görmenin heyecanı vardı üzerimizde. İlk oyundan çok daha zengin bir aksiyonu var. Daha iyi bulmacaları var. Yani tüm bunları çöpe atmak ne kadar doğru bilmiyorum. Ya The Last of Us Part iki gerçekten kafamı karıştırıyor. Övsem övemiyorum, gömsem gömemiyorum ama bence çok çok iyi bir aksiyon macera oyunu. İyi bir devam oyunu mu ondan emin değilim. Gelelim Oblivion Remastered'a. Ya abi şunu görünce gerçekten aklım çıktı. Bakın ben yıllar önce o zamanlar Level dergisi C D dağıtıyordu, demo C D'leri. İlk Elder Scrolls oyunumu Morrowind'in demosuyla oynamıştım ve o zaman da aklım çıkmıştı. O zamanlar tabii yaşım küçük, bir şeyleri bilmiyorum. Diyorum ki ya bu oyunu herhalde benim için yapmışlar. Hep hayalini kuruyorum böyle. Hem kamera açısı silahlı oyun gibi olsun hem de kılıç kalkan kullanalım falan. Morrowind'i gördüğümde böyle büyülenmiştim yani. O demoyu kaç kere oynadım kim bilir. Ha bir şey anlıyor muydum? Anlamıyordum. Yani nereden bileyim ben R P G M R P G o zamanlar işte böyle dünyada sağa sola gidiyordum. Bir şeyler görüp kesmeye çalışıyordum falan ama Morrowind beni çok büyülemişti. Elder Scrolls ismi de oradan kafama kazınmış yani küçük yaşta. Tabii o zamanlar oyun basını falan takip etmiyoruz. Yani oyunun devam oyunu var mı yok mu, nereden alınır, nereden indirilir onları bilmiyoruz. Megavizyon diye bir yer vardı o zamanların D and R'ı gibi düşün. Orada gezerken böyle kutulu Oblivion'ı gördüm. Aldığım ilk orijinal oyunlardan biriydi. Ve hani benim adam akıllı anlayarak oynadığım ilk Elder Scrolls oyunuydu. Bu yüzden Oblivion'ı çok seviyorum. Remaster'ı görünce de böyle heyecandan yerimde duramadım. Hani bakıyorum bakıyorum oğlum diyorum bu remaster değil remake yapmış adamlar falan. İyice coştum. Bir de aniden Game Pass'e falan eklediler. Dedim ben tamam kapatıyorum kendim bir hafta bu oyuna. Ama maalesef dört saat bile dayanamadım Oblivion'a. Bazı şeyler zamanında güzelmiş. Eğer hani çok hastasıysanız falan oynayabilirsiniz ama o eski Elder Scrolls kalaslığı, yükleme ekranları, donuk N P C'ler falan yani onu tekrar maalesef kaldıramadım ben. Yine de ileride bir gün desinler ki hani bu sefer de remake'ini yapıyoruz. Yine koşa koşa gider alırım ama maalesef remaster'a katlanamadım. O yüzden şöyle bir şey söyleyebilirim. Çok merak ediyorsanız, böyle oyun kültürünüze bir eksik olduğunu düşünüyorsanız ve illa oynamam lazım diyorsanız tabii ki güzel bir remaster. Ama zamanında oynadıysanız, sevdiyseniz bence tekrar dönmeyin, aklınızda güzel kalsın. Hani Çok hastası değilseniz Oblivion'ı, yani ben bir daha da oynarım diyorsanız o başka da, hani bir deneyeyim bakayım falan diyorsanız bence bulaşmayın. Zamanında oynadıysanız, güzel hatırlıyorsanız o şekilde kalsın. Çünkü görsel olarak çok iyi iş çıkarmış olsalar da bence o kalaslık iki bin yirmi beş yılında çekilir gibi değil. Neyse, benim Oblivion'la olan kavuşmam başka baharlara kaldı. İnşallah ileride bir remake'ini görürüz, ne bileyim, ya da Elder Scrolls altıdan bir şey görürüz. Yani kaç sene oldu duyurulalı. Neyse abiler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.